Bizi tefekkürü bol olanlardan eylesin. Ve kâne Süfyan-ı Sevri yekûl. Süfyan-ı Sevri Hazretleri şöyle buyururmuş. Havful mü'mini ve huznuhu ala kadri basiretihi. Bir müminin korkusu ve hüznü basireti miktarıncadır. Basiret kalp gözünün açıklığı yani. Kalp gözün ne kadar açıksa o kadar mahzun, o kadar korku içerisinde olur insan. Bizim demek kalp gözleri kör oldu herhalde ki, değil mi? Ne kalbimize cehennem korkusu geliyor, ne Allah bizi affetti mi affetmedi mi korkusu geliyor, ne böyle hüzünlüyüz. Hüzünleniyoruz ama ahiret için hüzünlenebiliyoruz mu? Değil mi? Basireti kadardır insanın o hali. Ve kâne vechu Muhammed ibn Vasi'. Muhammed bin Vasi' Hazretleri keennehu vechuhu thukalâ'u fakudet veledehu. Mübarek yüzü öyle bir haldeymiş ki Muhammed bin Vasi Hazretlerinin, yani annesini çocuğunu az önce defnetmiş, çocuğu az önce ölmüş, annenin yüz şekli varmış onda. Düşünün, çocuğu az önce ölmüş anne, güldürebilir misin anneyi, o anneyi? Öyle bir yüzü varmış ki hüzünlü, kederli. Öyle bir hali varmış mübareğin. وَكَانَ لَا يَرَاهُ أَحَدٌ اِلَّا زَالَتْ مِنْ قَلْبِهِ الْقَسْوَةِ. Ama o mübareğin yüzüne bakanın kalbinin katılığı gidermiş. Yani bir nazarla adamın işini bitiriyor mübarek. Niye? Çünkü ahiretle irtibatı çok kuvvetli. Hüzün, o kalbindeki hüzün işte ne yapıyor? Onu ne hale getiriyor. Evet. Ve kâne yekûl, ve mübarek şöyle buyururmuş. La tashab minen nâsi illâ men yafduluke bi ru'yetihi kable kelâmihi. Öyle kimseyle arkadaşlık yap ki insanlar arasından sözünden önce görüntüsü seni etkilesin. Yani şöyle bir gördüğün zaman Allahu Ekber ya, bu Allah dostu işte. Adam bu dünyada yaşamıyor. Sanki başka bir boyutta. Adamın yüzüne baktığın zaman tamam zaten iş. Sözünden önce görüntüsü seni etkileyen kimseyle arkadaşlık yap. Yoksa söze geldi mi iş, hepimiz döktürürüz Allah'ın izniyle. Çene bol bizde. Ama amele geldi mi işte orada tıkanıveriyor insan.